Abdullah bir dakika içerisinde Camila'ya üç tane soğan halkası yedirirsen elinle bizden beş bin lira alacaksın.
Süren hemen başladı. Hızlı ol.
Hayır.
Üç tane soğan halkası bir dakikada.
Yedirirsen kalkıp Yedirirsen buradan kalkıp Yedirirsen kalkıp giderim.
Bir saniye. Tamam bıraktım, bıraktım, bıraktım. Buyurun.
Hmm, çok güzel.
Çıtır değil mi?
<laughs>
Çıtır olmuş mu de? Devam,
Devam et. Devam et. Çok az süren kaldı.
Sakinleştir. Oturt şimdi kız arkadaşı.
Otur, otur.
Al ye.
Biraz daha ye.
Nasıl de? Güzel pişmiş mi de?
Ya ne yapıyorsun sen hala?
Güzel pişmiş değil mi? Yani... Dur atma.
Abdullah sen yedirmeye devam et, geliyoruz.
Abdullah yedirmeye devam et, geliyoruz.
Kız arkadaşını bir şey fırlatmasın.
Devam et yedirmeye. Yedirmeye devam et.
Kız arkadaşını tut.
Ya yedir.
Gidiyorum.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Bırak şunu.
Ya bırak, bırak. Bak sakin ol. İki dakika sakin ol. Bırak, bırak. Bırak.
Hayır.
Ya bırak. Dur bir dakika. Bırak, bırak.
Bizi Ercan abi gönderdi.
Biz Ercan abinin emanetiyiz.
Ercan abinin emanetiyiz. Bize sahip çıkar. Lütfen bize sahip çık.
Ay, çok canım çekti. Yer misin? İster misin?
Şöyle alalım sizi. Sakinleşin.
Ay
Nişanlınız size şaka yaptı. Şu an <laughs>
Canım benim. İyi misin?
Camila bizim oyuncumuz. O bizim oyuncumuz.
Evet. O bizim oyuncumuz. Hiçbir suçu yok onun.
O bizim oyuncumuz. Evet.
Bu arada nişanlın gerçekten evlilik önce, yani bir seneniz kalmış evlenmeye.
Dur, dur, dur bir dakika.
Bunların hepsini biliyoruz. Çok kıskançsın. A V M'de bir tane kız bunun ölçüsünü alırken bile neredeyse kızı itmişsin falan.
Ama ne oldu? Düğün için beş bin lira kazandınız bizden. Bizim size düğün hediyemiz.
Evet ya.
<laughs> Nasıl?
Teşekkür ederim. Evet. Bir de evet.
Sakinleştiniz mi? Çağıralım Camila gel buraya.
Camila da Ercan abinin emaneti sonuçta yani.
Camila da gelsin. Tanışın Camila'yla.
Ben sen nasıl bir emanet?
<laughs>
<laughs> Ya çok büyük ya.
Bayağı bir şeyler atmaya
Dövecek.
Yok.
niyetlendin Camila'nın üstüne.
Dövecekti beni, dövecekti.
Evet.
Ödül.
Biz şimdi oradan diyoruz ki
Islandın değil mi?
Bayağı ıslandım.
Evet.
Abdullah diyoruz onu oradan al. Çünkü biliyoruz on, onunla ilgili bir şey olacak hissediyoruz.
Bir de ben soğan yiyemiyorum, zar zor böyle dayanıyorum.
Ya.
Ay yok.
Ama şimdi Ercan abinin emanetine hıyanet
Evet.
Ya emanet emanet kafayı
mi etsin çocuk?
<laughs> Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
yiyeceğim.
Ay senin emanetin, ay senin Ercan abine.
Peki en çok nerede sinirlendiniz? Sizde film nerede koptu?
Hı.
Ya genel olarak koptu, oradan kıkırdıyor, oradan ona bir şeyler yediriyor falan. Çıldırdım ya.
Bir de gerçekten bir Ercan abi var değil mi?
Var,
<laughs>
Ondan özür diliyoruz burada.
abi var.
Ercan abi.
<laughs> Ercan abi.
Ercan Usta kusura bakma, mecbur.
Ercan abi kusura bakma.
Mecbur kaldım.
Peki diyorsunuz ki işten ayrıl, ben bakarım bilmem ne.
Evet.
O an göz gitti ya, gözünüz döndü sizin yani.
Neye bakar? Bir de
Vay anasını.
Ya beni takmıyor bir de yediriyor habire.
abi bir de kız gelmiş şey diyor, ben Japon mutfağına, bir odun demedi, ben Amerikan mutfağına giriyorum, ben Türk mutfağına giriyorum falan. Bu da salata istiyor, şey istiyor.
Peki bir an onlar beraber mutfakta çalışacak falan, asistanlığını yapacağım dedi.
Evet ya.
İmkansız.
İzin verir miydiniz öyle?
İmkansız, imkansız.
E o zaman işten ayrılacak çocuk, ne yapsın?
Bu çocuk ne yapacak peki?
Ercan abi. <laughs>
Ama Ercan abi zorluyor.
Emanetim. Ama ben onun
Ama en güzeli şu değil miydi? Ben e, istemiyorum öyle bir şey. Allah korusun ben kız arkadaşımla oturup yiyemeyecek miyim? Kamila bir gel, gel hayat. Otur tabii ben. Bilmem ne. Değil mi? Orada delirtici oldu.
Bir de Camila gelince bir yere saçmaladı. Biz ona kelime verdik üç tane.
Tabii.
Saçma sapan şeyler söyledi. Paspas dedi, sandal dedi, bilmem ne dedi.
Pas pas sandal.
<laughs>
Ya bizden, bizden nişanlısınız.
Pas pas sandal.
Bir sene sonra evleneceksiniz. Beş bin lira kazandı bu arada.
Bu çifti alkışlıyoruz.
Evet.
İlk buluşma.